Beni takip edenler hatırlayacaktır. Aylar öncesinden Dünya, Güneş ve Ay'ın bir çeşit Tesla bobini mantığıyla çalışan ve tuzlu su, denizler ile etkileşime girebilen bir sistem olduğunu ve bu sayede enerjilerini daim kılabildiklerini, ancak bu sistemin zayıf da olsa bir çeşit elektrik akımı yaydığını, özellikle ayın bu enerjiyle aydınlandığını ve bu akımın havada nötr, zararsız olarak bulunduğunu, yağmurlu günlerde su ile temas ettiğinde ise aynı bildiğimiz elektrikteki kısa devrede olduğu gibi yıldırımlar oluşturduğunu söylemiştim. Tabi bunlar benim için basit tezlerdi. Benzer açıklamaları Tesla'nın da yapmış olduğunu görünce açıkçası şaşırmadım değil. Daha önce çözemediğim şu Mısır hiyeroglifinin sırrını da Tesla'nın bu açıklaması ile birleştirince çözdüm sanırım. Mısırlıların elektrik ile tanışık olduklarına dair birçok yazılar yazıldı ve belgesel filmler çekildi. Buna en büyük kanıt olarak Dendera lambası gösteriliyor. Bu büyük ihtimalle kablosuz elektrikle çalışan bir lambaydı. Bu iddiayı destekleyen başka bir örnek daha var mıydı derseniz, bence bu Keops çizimi örnek olabilir. Şöyle ki, sağ üstteki ay ya da güneşin ışığı Keops'un üzerine düşüyor ve sağdaki meşaleleri de aydınlatıyor. Belki de bu bildiğimiz tavan lambasıydı ve yaydığı ışığı resmetmek istemiş olabilirler. Eğer bu çizimde mecazi anlatım kullanılmamışsa, yani yılanın yılan oğullarının bilgeliği her yere ulaşır, aydınlatır anlamında kullanılmamışsa, Mısır'da %100 kablosuz elektrik kullanılıyordu demektir. Hatta Antik Babil'de bile aynı şekilde bu enerjinin kullanıldığını ve bedava dağıtıldığını düşünmekteyim. Babil kulelerini ve Bağdat pilini duymayanınız yoktur. Belki de Babil kulelerinin asıl yıkılma nedeni buydu. Yani bedava elektrik. Bakınız İncil Vahiy. Bunları saçma bulup alay eden çok sayıda insan var ama ben gerçek olduklarına inanıyorum. Hayali Tanrı'nın uşakları bedava enerjiye hangi türü olursa olsun her daim engel olmuşlardır, olmaya da devam etmektedirler. Urey-Miller deneyi de sakin adımlarla ilerlerken, birden yeterli ödenek yok denilerek deneylere son verilmişti. Belki de sonuç benim düşündüğüm gibi çıkmış, yaratılışın sırrının aslında elektrik veya elektromanyetikte saklı olduğunu keşfetmişlerdi. Zaten deneylerin ortasında bunu başardıklarını ama istedikleri sonuca ulaşamadıkları için deneye son verdiklerini söylemişlerdir. Peki istedikleri sonuç neydi? Bu deneyleri sonlandırmalarının gerçek nedeni neydi? Gerçekten istediklerini bulamamışlar mıydı ya da gerçekten yeterli ödenekleri yok muydu?
Yoksa her zamanki gibi hayali tanrının uşakları tarafından mı susturulmuşlardı? Kimileri ise bu bilim adamlarının hile yaptıklarını ve bunu kendilerinin de itiraf ettiklerini, bu yüzden deneyi sonlandırdıklarını iddia ettiler. Hile yapmış olsun ya da olmasın, deneyde elektrik enerjisi kullanılarak bir organizma oluşmuş mu, oluşmamış mı, ben ona bakarım ve evet, bir organizma oluşmuş. Sırf bu aşamaya gelmiş olmaları bile elektriğin yaratıcı bir güç olduğunu ispatlamaya yeter aslında. Gerçek şimdilik bir sır ama önünde sonunda ortaya çıkacaktır.